Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizlerle Omsi The Bus Omsi The Bus Simulator iki oynayacağız. Hadi. Mercedes Benz seçeceğim. Evet, arabamız açılsın. O beş yüz otuz Citaro C değil. Bunun gibi. beş yüz on iki doz. Evet. Arabamız gelsin. Hı. Evet. Dan olsun bakalım. Dan olsun. otuz beş otuz bir A K A M K altmış iki. Çok uygun bir plaka yani. otuz beş A M K altmış iki. Hmm. Hmm. otuz bir çekiyoruz. Amına koyuyoruz. altmış ikiyi de çekiyor. Ondan sonra hadi Allah. Hani çok iyi ya, çok iyi ya. Ya, ya çok iyi. Çok iyi plaka koydum. Hı. Açın bakalım. Evet, arabamız geldi. Geldik arabamıza. Şimdi hat alalım. Hat alalım. Ee, bu off değil. Frankenhaus on iki sıfır yedi'de kalkışımız var. on iki sıfır yedi'de kalkışımız var. on iki sıfır yedi. on iki sıfır yedi'de kalkışımız var. on iki on iki sıfır yedi'de kalkışımız var. B'ye bakalım. Hı, tamam. Hı. on iki otuz yedi idi.
Hareket edelim. Bir dakika. Oyunun sesini kısacağım. Ana ses düzeyi. Şöyle olsun. Ve böyle olsun. Abi yine çok. Öf, hadi ya Allah, bir şey mi olacak? Evet, devam ediyoruz. Birazcık kısalım o zaman. Hemen geri geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra geri geldim. Şimdi başlayalım. Omsi ikinin e, seslerinden ses, seslerinden sesini kıstım. Evet, birazcık noober'ım. Bunu da söyleyeyim. Bu ara, araçları kullanmada. Evet. Buyurunuz. Hoş geldiniz. Kapı zili çaldı, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zil çaldı, annem geldi. Evet. Evet. Şu anda bir map yok. İstediğiniz map'i yorumlara yazabilirsiniz. Lan direkt lan. Lan klavye gitti. Lan. Lan. Lan bekleyin lan, bekleyin. Klavye gitti. Lan. Lan gel. Aman. Lan. Heh heh. Bu nedir ya? Kafayı yiyeceğim. Bekleyin ya, geliyorum ya. Aksiliğe gel. Bir dakika. Ip çarpmamalıyız. İnsanlara çarpmamalıyız bu oyunda. Hmm. Senede. Ah. Senere. Lan senere.
Bir dakikaya geliyorum, hemen bekleyiniz. Lan geçme lan karşıya. Abi çok sinirim bozuldu orada. Abi direksiyon seti gitti. Ay direksiyon seti diyorum. Klavye gitti ya. Abi nasıl bir şey oldu ya? Şanssızlığıma denk geldi. Aa! Kebap. Dur bir dakika, çarpışmaları falan açalım. Evet, durduk. Şimdi kapılarımızı açalım. Biriniz. Ebe Nazlı ya, ne olmuş yine buna ya? Ananızın amına koruma. Açtık. Soğukluktan şikayet ediyorum. Sizin amınıza. Ben çok kötü kullanıyorum. Ve mehsula. Ha? Ha? İndirmiyorum lan sizi. İndiriyorum, şaka yapmıştım. Yeni oyunda daha iyi lan. Evet, yeni oyun başlayalım en iyisi. Evet, haritada araç olmadan. Evet, açıldığında geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi yeniden aldık yani otobüsü ananı. Evet, Krankenhaus olarak on sıfır yedi on sıfır yedi on sıfır yedi unutmayın ha, on sıfır yedi. Kalkma la. on sıfır yedi on sıfır yedi. Nasıl sana yetişelim? on sıfır yedi
Yetişmem.
on yedi çift sıfır. Allah! Allah lan! Arabayı çalıştırmadık. Hadi bas. Hı. Ona yetişemeyeceğim çünkü saati ileri aldım.
Evet, dönelim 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 dönelim. Allah ne verdiyse anana. Ah, çarptık. Allah kahretsin, çarptık. Yolcu da kalmamış ya la. Çarptık ya la. Kafam kafam, hayır acıyor. Ha. Heh, evet. Oda baskını. Yani ne olabilir? Ne olabilir ha? Ne olabilir? Evet, sola sinyalimizi de verelim. Şurada da duralım. Evet dostum hadi yan. yetmiş altı. Yandı. Evet, kalkalım. Lan. Hı. Şunu da kaldırmayı unutmuşuz. Bekle az. Bekle. Evet, sola döneceğiz. O yüzden. Abi hiç kimse yok la duraklarda. Adam sürmüş buraları. Ne yapacağız? Saat kaç? on elli olmuş. Nasıl? E, sıfır gidersek arkadaşlar yeni bir tane daha el alırım. Öyle bir tane daha el atarız. Abi burada da hiç kimse yok. Dondu. Dondu dondu. Evet, yavaşla yavaşla. Evet, dön sola. I, ı, ı. Abi çok zor kontrol ya. Abi şu anda yüzde sıfır yolcum var. O önümdeki otobüs yüzünden. Anana. Ha ha. İncek var zannettim o yüzden. Yok, senden devam edecektim galiba. Abi ne kadar güzel kullandım. Evet geldik, bomboş geldik hani. Hop hop. Döndük. Hayır, çarpmayacağım. Heh, burada en azından durakta bir kişi var. Evet. Şimdi şimdilik bu kadar diyemeyeceğim. Neden diye sormayın. Heh.
Evet. Bir tane hat. E, Bornov olacak bu sefer. on bir otuz yedide. on bir otuz yedi. on bir otuz yedi. on bir otuz yedi. on bir otuz yedide bir otuz yedi sıfır sıfır. Evet, kalkış için hazırız. Ah. Buyurun. Hoş geldiniz. Kalbimizdesiniz. Uy. Samimi. Var mı la yolcu? Ay bir tane kalmış. Yazık, gel gel. Gel gel gel. Hoş geldin. Yazık olacaktı yoksa yani tek başına bırakamam ben onları. Yazık. Hı. Evet, devam ediyoruz. Binecek var. Bir dakika, bir dakika. Yeşil yandı. Hadi, hadi, hadi. Beni sinirlendirmeyin, hadi. Hadi. Vallahi üstünüze kapatarım. Hadi la. Adamsınız. Adamsınız. Adamın löpçüsünüz. Dırırın. Arkadaşlar geçiyorum. Dırırırırırırırırın. Geçtik. Bineceğim abla. Evet, bunda farklı farklı modlarda oynayacağım. Otobüs modudur, Sprinter, Mercedes Sprinter. Onlarda oynayacağım. İnce de var. Hı. Şurada sarı ışık var ya, o inecek anlamına geliyor. Evet. Hoş geldiniz. Oh, dört kişi daha binecek. Hı. Vallahi hiç gidemeyeceğim. Evet, buyurunuz. Oh, donmuş la. Buyurun. Şaka yaptım la, gel. Evet, kalkalım. Hmm. Lan çıkma lan kaldırma. Durun. Bu sefer geçemeyeceğim yani. beş dakika bekleyin orada. <laughs> Niye? Hadi abi hadi ya, Allah için ya, Allah için.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, Allah'ını seviyorsan abi yak şunu ya abi, hadi ya abi ya. Ağlayacağım şimdi abi, hadi abi. <laughs> Yakın. Adamımsın abi. Adamın löpçüsün. Dönüş. Seni döverim. Seni bitiririm. Görmüyor musun? Görmüyor musun? Görmüyor musun? Sen Allah belanı versin. Bir de araba kullanmayı bilse. Kür. Allah'ın körü. Otobüs geçiyor. Otobüs, otobüs, ot. Aa, içinden geçti lan hayalet. Hayalet kamyon. La hayalet kamyon. Tamam ben senden korkuyorum. Benim içimden geçme ha. Benim içimden geç. Geçseydim vallahi dövecektim. Lan hadi. Hareket etme şerefsiz araba. Heh. Özür dilerim sizi beklettim. Evet buyurunuz. Bu zaten bu kırmızı araba zaten Allah pisliği. Daha şoför olmayı bilmiyor. Gelmiş bize burada artistlik taslıyor. Oğlum altımızda Mercedes. Anlatabiliyor muyum yani sana? Ha? Anlıyor musun? Beyin algılıyor mu beyin? Arkadaşlar bakın. Plaka çok güzel. Evet. Evet. Vallahi döverim la o kırmızı arabayı. Şerefsize bak, bir de trafik açıyor. Evet, gidiyoruz. Son durağa yaklaştık zaten. Son bir durak. Durun lan, durun. Durun, durun, kuracağım ama şimdi. Çit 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 çit. Çit çit çit. Bim bim bum bum. Buyurunuz efendim. Evet, Mercedes'e getirdim size ha. Değerimi bilin bak, değer. O kırmızı araba da halen orada mı? Bak bak bak. Bak hele bak. Bak hele bak. Bak bak bak. Bak hele bak. Bak. Şerefsize bak. Bak bak bak. Allah'ın löpçüğü. Allah'ın löpçüğü. Daha halen orada. Trafiğin alasını yaşattırıyor herkese.
Adamın löpçüğü ya. Adamın şerefsizliği işte. Daha önünden otobüs geçiyor. İnsan bir fren yapar ya. Löpçük işte. Yarrak kadar boyu var zaten. Heh, geldik. Evet. İncik verse buyursun. Eh, çarp. Çok güzel ya. Araba da kapandı la. La araba kapandı. La arabayı çalıştıramıyorum. Kaza tespiti ve olay yeri temizliği için polisi aramak ister misin? Bittikten sonra sefere devam edebilirsin. Allah. Tamam. altı dakika kaybettik. Tamir et arabayı. Heh. Arabayı da tamir ettik. Ablalarım sizi burada indirsem olur mu? Hı. Ablacığım indiriyorum. Hazır mısın? Bak kalp krizinden gitmeyesin. Evet. Gördüğünüz gibi bitirmişiz. Doğru düzgün bitirmişik. Polisin yüzünden de geç kaldık ana. Lan bunlar. Abi hayalet bunlar. <laughs> Ben, ben arabamı nasıl böyle kişiler aldı? Lan lan lan. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.